Türk televizyon ve tiyatro dünyasının sevilen çiftlerinden Ayşecan Tatari ve Edip Tepeli'nin sekiz yıllık evliliklerinin sona erdiği haberi magazin gündemine bomba gibi düştü. iki bin on yedi yılında New York'ta evlenen çift, uzun yıllardır mutlu bir beraberlik sürdürüyordu. iki bin yirmi yılında dünyaya gelen kızları Müjgan ile ailelerini taçlandıran Tatari ve Tepeli'nin yollarını ayırma kararı alması, hayranlarını şaşkına çevirdi. Son günlerde çiftin ayrı evlerde yaşadığı iddiaları konuşulurken, taraflardan resmi bir açıklama gelmemesi iddiaları güçlendirdi. Peki, ünlü çiftin boşanma sürecine dair neler biliniyor? İşte detaylar. Edip Tepeli ve Ayşecan Tatari, sektörde oldukça saygın bir yere sahip olan iki başarılı oyuncu. Tepeli, özellikle Destan dizisindeki performansıyla büyük beğeni toplarken, Tatari ise Çocuklar Duymasın dizisindeki Duygu karakteriyle hafızalara kazındı. Çiftin ilişkisi, sanata olan ortak tutkularıyla uzun yıllar sağlam bir şekilde devam etti. Ancak son aylarda çiftin arasında bazı fikir ayrılıkları yaşandığı ve evliliklerini kurtarmak için çaba gösterdikleri belirtiliyor. Magazin dünyasında dolaşan söylentilere göre, yoğun iş temposu ve kişisel farklılıklar nedeniyle ilişkilerinde sorunlar ortaya çıktı. Bir süredir çiftin birbirinden uzak kaldığı iddiaları güçlenirken, son olarak Edip Tepeli'nin yeni dizisi, Kardelenler, için setlerde yoğun mesai harcadı, Ayşecan Tatari'nin ise kızıyla daha fazla vakit geçirmek için oyunculuk projelerine ara verdiği konuşuluyor. Boşanma iddialarının gündeme gelmesiyle birlikte, hem Ayşecan Tatari hem de Edip Tepeli'nin sosyal medya hesapları mercek altına alındı. Çiftin geçmişte sık sık birlikte fotoğraf paylaşmasına rağmen son aylarda birbirleriyle ilgili herhangi bir paylaşım yapmamış olması dikkat çekti. Bunun yanı sıra, Ayşecan Tatari'nin Instagram hesabında hala Tepeli soyadını kullanıyor olması, hayranlar tarafından acaba barışma ihtimalleri var mı sorusunu gündeme getirdi. Ancak çiftin yakın çevresine göre, bu ayrılığın kesin olduğu ve boşanma sürecinin resmen başladığı iddia ediliyor. Boşanma haberlerinin ardından gözler, çiftin ailelerine çevrildi. Özellikle Ayşecan Tatari'nin annesi, usta oyuncu Aliye Uzunatağan'ın bu konu hakkında ne söyleyeceği merak konusu oldu. Uzunatağan, konuyla ilgili yaptığı açıklamada iddiaları yalanladı ve şunları söyledi. Boşanma falan yok, asla olamaz. Onlar aşk ile evlendi. Lütfen böyle haberlere inanmayın. Üreten bir aşkları var, birlikte birçok projeye imza attılar. Bu kadar üretken bir beraberlik, durduk yere bitmez. Ancak bu açıklama, bazı takipçileri tatmin etmedi. Sosyal medyada bazı kullanıcılar, ailelerin genellikle boşanma sürecinin başında gerçeği